Herkese merhaba. Bugün hep birlikte bazı yörelerde ana yemek, bazı yörelerde ise çorba olarak tüketilen ayran aşı yapmaya ne dersiniz? Öncelikle malzemeleri saymak istiyorum. 1,5 bardak buğday, 1 bardak nohut, 2 yemek kaşığı nane, 1 tutam tuz ve de 10 yemek kaşığı kadar yoğurt. Haydi şimdi pişirmeye başlayalım. Öncelikle nohutlarımızı haşlamamız gerekiyor. Ben bunun için düdüklü tencere tercih ettim. Daha çabuk ve daha kısa sürede piştiği için nohutlarımı içine ilave ettim ve üzerine su koydum. Kapağını kapatıp 1 saat haşlamak üzere ocağa alıyorum. Bir tarafta nohudumuz haşlanırken başka bir tencereye buğdayımızı koyup üzerine su ilave ettim. Ve hiçbir şekilde buğdayımızı karıştırmadan, içine herhangi bir kaşık sokmadan pişene kadar pişirmeye devam ediyoruz. Derin bir kasenin içine yoğurdumuzu koyduk. Nanemizi ekliyoruz. Ve de tuzumuzu ekleyip karıştırıyoruz. Ayran aşımızın ayranını hazırladık. Buğdayımız da pişmiş durumda. Artık buğdayımızı süzeceğiz. Nohutumuz da haşlandı. Artık nohutumuzu da süzebiliriz. Şimdi ise ayranımızı, aşımızı ve de nohutumuzu bir araya getirip sunuma geçebiliriz. Şayet ki denerseniz yaz aylarında asla vazgeçemeyeceğiniz ayran aşımız artık hazır arkadaşlar. Şimdiden yapacak olan herkese afiyet olsun. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı ve kanalıma abone olmayı lütfen unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.